23-24 senedir Marmaris'te Pir Sultan Derneği'nde bağlama hocalığı yapıyorum. Bağlama zakirliği yapıyorum Semah ekibinde. Pandemiden önce işte bağlama kurslarımız oluyor. Semah kurslarımız devam ediyor. Pandemi döneminde devam etmeye çalıştık ama çok verimli olmadı. Pandemiden sonra da devam etmeye kararlıyız. İşte bir 20 kişiye kadar bir semah ekibimiz var. Onun dışında bir 15-20 tane de bağlama öğrencimiz var. Bunun dışında da işte kadın kollarımızın yürüttüğü çalışmalar var. Ama işte bu pandemi sürecinde durmuş durumda. O yüzden şu an bir şey yapmıyoruz. Ama pandemi geçtikten sonra aynı hızla devam edeceğiz çalışmalara. Kadınların kendi kermesleri oluyor. Kermes yapılıyor. Ya da işte kadına şiddete yönelik çalışmalarda bulunuyorlar. Onun dışında bu İstanbul Sözleşmesi ile ilgili çalışmaları var. Pandemi bırakmadı bizi. Çocuklara yönelik ders, matematik, fizik, İngilizce gibi. İşte onun dışında halk oyunu, çocuklara yönelik halk oyunu ekibi kurduk aslında ama durmuş durumda. Sema ekibimiz var. Yine çocukların bir ekibi, yetişkinlerin ayrı bir ekibi olarak. Onun dışında işte yine bağlama kursunda çocuk grubumuz ayrı, yetişkin grubumuz ayrı. Yine bir koro çalışmamız var yine. Yine çocuklar ve kadınlar, kadın korosu olarak bir şey düşünüyoruz. Ayrıca bir de karma koro gibi bir koro çalışmamız var şu anda. O da oluşmuş durumda ama yine dediğim gibi çalışamıyoruz. Yani şu anda pandemi bizi tuttu, çalıştırmıyor.